Virendra, bence doğru an geldiğinde Vipul'la Purvi'nin evlenmesi için konuşmamız gerekiyor. Ne oldu? Yoksa onu beğenmedin mi?
Ben önemli değilim. Yine aynı hatayı yapıyorsun. Adamın kim olduğunu bilmeden her şeyi aceleye getiriyorsun. Böyle olmaz.
Ama onlar birbirlerini çocukluktan beri tanıyorlar. Araştırılacak ne var ki?
Yine de araştırmalıyız. Hala çocukluğundaki gibi bir adam olduğu ne malum yani? Hem evlilik böyle oyuncak gibi bir şey değildir. Evlilik hayat boyu sürecek bir karardır. Eğer eşini seçerken hata yaparsan küçücük bir hata bütün hayatını bir çırpıda mahvedebilir. En azından bu, bu Vipul bir başkasıyla evlenmiş mi? Bir onu öğrenelim en azından.
Aynı hatayı asla tekrar etmeyeceğim Virendra. O yüzden her şeyi öğrendim.
Tamam, evlenmemiş olabilir ama belki hayatına biri girmiştir ve unutamamıştır. Onu bir öğrenelim.
Ben de sana onu açıklamaya çalışıyordum Virendra. Ama sorularının sonu gelmiyor. Priyo bana bizzat söyledi. Babası Purvi'yi sattıktan sonra bile Vipul kimseyle evlenmemiş ve görüşmemiş. Çocukluğundan bugüne kadar sevdiği bir kişi olmuş, o da bizim Purvi'mizmiş. Purvi'yi kalbinden hiç silememiş. Zaten eğer farklı bir durum olsaydı onun için kendini riske neden atsın ki? Hayır Virendra. Alevlerin arasına atlayabilmek için kendi canından bile daha çok sevdiği birinin orada olması gerekir.
Çok doğru söyledin Sakshi. Sadece gerçekten seven biri başkası için kendini riske atar. Ama asıl sorulması gereken soru bugün bile Purvi onu seviyor mu? Yoksa...
Neden bilmiyorum ama Vipul'un bir anda tekrar hayatıma girmiş olması çok tuhaf hissettiriyor.
Ne oldu Purvi? Kafanı kurcalayan şey ne?
Virendra, sen ne zaman geldin?
Şu günlerde birçok olay gelişti. Her şey çok hızlı oldu ve takip edemedim. Depodaki yangını daha sorma fırsatım olmadı. Nasılsın?
Şey, Tanrı'ya şükürler olsun ki Vipul yanıma geldi. Yoksa ben, ben, yoksa ben bu şekilde yanında oturamazdım.
Yoksa ne?
Ölmüş olurdum.
Sakın bir daha ölümden bahsetme bana. Ben buradayken ağzına bile alma.
Virendra, sen yanımdayken bana bir şey olmayacağını çok iyi biliyorum. Ama sen de biliyorsun ki bu günler bizim son günlerimiz. Yakında ben burayı sonsuza dek terk etmiş olacağım Virendra.
Söyle bana. Vipul'a hiç aşık oldun mu?
Neden şimdi böyle bir soru soruyorsun?
Sadece evet veya hayır de Purvi. Çünkü siz ikinizi Sakshi fabrikasında görmüştüm. Birlikte. Konuşmalarınızdan arkadaştan fazlası olduğunuzu anlamıştım. Çok daha fazlasıydı. Birbirinize aşık gibiydiniz.
Virendra, o çok eskide kaldı. Evet, Vipul'u çocukluğumdan beri tanıyorum. Bir noktada artık daha fazlası olmuştu. Onunla evlenecektim. Ama artık kalbimde hiçbir yeri yok. Şimdi sen söyleyince sanki hepsi geçmişte kalmış gibi geliyor. Çünkü sen Cuhi ve Manas hayatıma girince benim aşkım ve bütün hayatım oldunuz Virendra. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim kalbim sadece ama sadece senin için atıyor. Eğer hala hayatta olmama sebep olan bir kişi varsa zaten o kişi şu an benim karşımda duruyor. Eğer ben şu an birini seviyorsam o kişi zaten evli olduğum adamdan başkası olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. Onun uzun hayatı için oruç tuttuğum adam. O yüzden Virendra, lütfen benim sana olan sevgimi bir daha sorgulama, olur mu? Ve bana bir başkasını seviyor muyum diye asla sorma.
Bu demek oluyor ki Sakshi doğruyu söylüyormuş. Geçmişte olsa da Purvi bir dönem Vipul'u sevmiş ve onunla evlenmek istemiş.
Gel Purvi. Otur lütfen.
Yemeğini getirdim Vipul.
Purvi, seni en son gördüğümde düğünün için hazırlanmıştın.
Sen şimdi ne demek istiyorsun?
Evet.
Yani düğünüme geldin mi?
Evet geldim. Otur lütfen. Oradaydın Purvi. Babanın seni kandırarak ona sattığını söylemeye gelmiştim. Ama babam beni durdurdu. Durdurmakla da kalmadı. Beni adamlarına dövdürdü. Senin yanına gelip sana haber veremedim. Benim yüzümden satılmış bir gelinsin. Bu benim hatamdı.
Vipul, bak bu senin suçun değildi. Olan her şey benim kaderimde, kaderimde varmış Vipul. Sen hep bana iyi davrandın. Hep benim iyiliğimi düşündün ve benim için yapabileceğin her şeyi yaptın biliyorum. Hatta bunun için ben sana teşekkür etmeliyim. Geçmiş için ve bugün için.
Sen de biliyorsun Purvi. Senin için hayatımı bin defa daha riske atarım ben. Yeter ki sana, sana hiçbir şey olmasın Purvi. Bir şey sorabilir miyim? Burada mutlu musun? Böyle bir durumda nasıl mutlu olabilirsin ki? Satılık gelin denmeyi asla kendine yakıştırmamış olmalısın sen.
Endişe etmene gerek yok. Ben iyi ve mutluyum.
Tanrı aşkına yalan söyleme. Biliyorum. Muhtar seni gelin olarak satın aldı. İlk eşinin dönmesiyle ne halde olduğunu tahmin edebiliyorum. Aynı saygı ve onuru görüyor musun? Ha? Ne yaparsan yap. Bu evdeki yerin hep ikinci kadın olacak. Bir yük. Muhtarın ilk eşinin kurtulması gereken bir engel. Purvi, onlar senden kurtulmadan önce neden kendini bu durumdan kurtarmıyorsun ki? Ben buradayım Purvi. Her şey düzelecek. Endişe etme lütfen.
Vipul, beni düşündüğün için teşekkür ederim. Ama lütfen beni sadece kendi halime bırak. Sen az önce iyiyim demedin mi? O zaman yarın sabah gitmek için hazırlansan iyi olur. Çünkü böyle olması herkes için en iyisi.
Ne diyordun? Hani muhteşem bir plan yapmıştın, her şeyi ayarlamıştın. Sen gördün mü? Hiçbir şey başaramamışsın. Yarın sabahtan toplanıp bu evden gidiyor. O satılık gelin hem senin planını hem de Virendra'nın hayatını mahvetmeye kararlı. Ne yapacaksın şimdi? Ha söyle. Ha onu sen işe almadın mı? Şimdi onu durdurmak için planın ne? Ne yapacaksın? Ve Virendra'yla o satılık gelinin arasını nasıl açacağız?
Ne oldu Bay Gupta? Goa Malikanesi için yeni yönetici bugün gelecek demiştiniz. Ama hala gelmedi. Nerede kaldı bu adam?
Efendim onunla Uttar'dayken konuştum. Bana çoktan yola çıktığını söylemişti. Şimdiye kadar gelmiş olması gerekir. İzninizle tekrar arayayım.
Evet, lütfen arayın. Bu arada onun ismi neydi?
Şey, Vipul Sharma.
Vipul Sharma mı? Ama o zaten buraya geldi. Aslında buraya geldiğinde küçük bir kaza oldu. Biz de dinlenmesi için kalmasını söyledik. Bize iş için geldim dedi ama... O zaman şöyle yapalım. Siz hemen yola çıkın ve buraya gelin Bay Gupta. Böylece Virendra abimle görüşüp ona yeni yöneticiyi bizzat siz söylemiş olursunuz. Böyle daha doğru olur. Virendra abimin bunu sizden duyması gerekiyor. O yüzden lütfen en kısa sürede buraya gelin, olur mu?
Tamam. Ama ben haber veririm. Oraya gelince durumu anlatırım.
Tamam, acele edin lütfen. İşte Anjali böyle yapar. Bir planı suya düşerse her zaman bir yedek planı vardır. O kadar kolay pes etmeyeceğim.
Virendra, benim dediklerimi hiç dinlemiyorsun.
Neden bahsediyorsun?
Neden mi? Ben hallederim. Vipul ve Purvi'yi evlendirmekten. Virendra, bu konuyu Purvi ile konuşmamız gerekiyor. Eğer konuşursak reddedemeyeceğinden eminim. Ne de olsa onlar birbirlerini beğeniyor. İki hafta sonra boşanma kesinleşince onların düğünü için hazırlık yapmamız gerekiyor.
Sana daha önce de söyledim. Bu konuyu aceleye getirmeye niyetim yok. Sen de getirmeyeceksin. Konu Purvi'nin geleceği.
Evet Virendra.
Sakshi, Sakshi ben size Vipul'un iyileştiğini söylemek için gelmiştim.
Ne kadar güzel bir haber.
Artık iyileştiği için Vipul bugün evden gidecek.
Hemen bugün mü gidecek? Neden böyle acele ediyor ki? Yaraları daha iyileşmemiştir. Birkaç gün daha kalması gerek. Virendra, onu evden bu şekilde nasıl göndeririz?
Onu göndermiyoruz. Çocuk değil. Gitmek istiyorsa onu zorla nasıl tutabiliriz ki? Belki bir işi vardır. Bırak gitsin.
Ama...
Şey, Sakshi ben gidip bakayım. Vipul hazırlanmış mı?
Bak. Gördün mü? Purvi bile kalmasını istemiyor. Eğer isteseydi onu durdururdu. Çocukluk geçmişte kalmış. Bir önemi yok. Purvi onu sevmiyor. O yüzden onu Vipul'la evlendirmeyi boş ver. Gel otur.
Aman tanrım, Vipul evden gidiyor. Ama o Purvi için mükemmel bir eşti. Bence biraz daha vakit geçirebilselerdi Purvi ve Vipul tekrar birbirine aşık olurdu. Ama Vipul buradan giderse her şey mahvolacak. Yüce Tanrım, lütfen yardım et. Vipul biraz daha kalsın.
Anjali bir çay istedim. elli yıl sonra mı gelecek?
Vipul, dikkat et.
Sen de dikkat et. Efendim, hanımefendi, teşekkür ederim. Bilmediğim bu yabancı şehirde benimle çok ilgilendiniz. Size olan borcumu asla ödeyemem.
Ödenecek hiçbir şey yok. Sen bizim Purvi'mizi kurtardın.
Bence henüz daha tam iyileşememişken gidiyorsun. Biraz daha dinlenmelisin. Birkaç gün daha kalabilirsen çok mutlu oluruz. Neden böyle acele ediyorsun?
Ben de kalmak isterim ama siz de bilirsiniz. Bir insan bir yerde olması gerektiği kadar durmalıdır, o kadar. O yüzden bir gün bile kaldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. İzninizle ben gidiyorum.
Hemen Gupta'yı ara, buraya gelmesini söyle. Yoksa elimizden kaçacak.
Bu şansı elimizden kaçıramayız.
Ne? Bay Gupta?
Ben şimdi geldim. Ama sen neredesin? Dünden beri telefona hiç bakmıyorsun.
Bay Gupta, çok özür diliyorum. Buraya gelince bir kaza oldu. Yoksa hemen size haber verirdim.
Gupta, neden onu aradın? Tanıyor musun?
Evet efendim. O Vipul Sharma. Hani demiştim ya, malikane için yönetici buldum. Vipul malikanenizin yeni yöneticisi.
Vipul evimizin yeni yöneticisiymiş. Ne güzel bir haber bu.
Bak Vipul, Tanrı istediklerini gerçekleştirdi. Bir insan bir yerde olması gerektiği kadar kalmalıysa henüz gidemezsin. Tanrı da burada kalmanı istiyormuş, değil mi? Benim bir şey söylememe gerek yok. Zaten burada kalacaksın çünkü yeni yöneticimiz senmişsin. Ramo amca, lütfen eşyalarını odasına götürür müsün? Odayı bir güzel temizletin ve hiçbir eksiği olmasın lütfen.
Vay be amca, ne güzel parende attın. Biz hiç bilmiyoruz.
Canım, her şeyin bir tekniği vardır. Eğer tekniği iyi anlarsan her şeyde mükemmel olabilirsin.
Bana da öğretebilir misin?
Neden olmasın? Manas, eğer bir şeyin olmasını gerçekten istiyorsan kimse onu elde etmenin önüne geçemez, anladın mı? Kimse. İster bir teknik olsun ya da aşık olduğum biri. Neyse, <laughs> hadi size göstereyim.
Evet. Yaşasın!
Tamam tamam, dinleyin. İlk önce sol elinizi kaldırın. Çok güzel. Artık öğrendin değil mi? Hadi birlikte yapalım. Bir, iki ve üç. Ah!
Vipul? Sen, sen iyi misin? Ne oldu sana? Ah, elini kanatmışsın.
Bir şey, bir şey yok.
Kalk hadi gel bakayım, kalk kalk. Kalk kalk kalk.
Dur lütfen, bir şey yok ki.
Benimle geliyorsun, dikkat et. Dikkat et.
Purvi.
Tanrım şuna bak ne kadar da kanıyor. Bekle burada, yeni bandaj getiriyorum.
Bir saniye Purvi bak.
Canın çok acıyor mu amca?
Hayır canım, ben iyiyim.
Tanrım Vipul, ne yaptığını sanıyorsun? Çocuklarla oynayacağım diye çocuk oldun. Eskiden de böyle davranırdın.
Ben hala çocuğum Purvi. Aynı köyde olduğu gibi. Tek arkadaşı Purvi olan çocuk. Ve bak, Purvi'm hala benimle ilgileniyor.
Fil, sen bu amcayla tanışıyor musun?
O benim çocukluk arkadaşım.
Eğer filin dostuysan bizim de dostumuzsun.
Dostumuz olur musun?
Neden olmasın? Biz dostuz.
Yaşasın!
Gelin buraya.
Tamam, o zaman biz artık gitmeliyiz. Ders çalışmamız gerekiyor ama yarın bize yeni numaralar öğretirsin, olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Purvi. Teşekkür ediyorum. Yani bu bandaj için.
Purvi Vipul'u sevmiyor olabilir ama onu hala önemsiyor. Bu ilgisini sevgiye dönüştürmeliyim. Ama nasıl? Evet. Çok güzel bir fikrim var. Onları nasıl bir araya getireceğimi biliyorum. <laughs> İçeri gelebilir miyim?
Ee, Bayan Sakshi tabii ki.
Senin için yorgan getirdik. Burada rahat uyuyacak mısın? Yani umarım bir şikayetin yoktur.
Çok iyiyim, çok mutluyum. Arasam bile sizin gibi düşünceli, iyiliksever bir patron ve dostumu bulamazdım. Daha ne isteyebilirim ki sizden?
Hiç öyle şey olur mu? Sen bir çalışandan önce Purvi'nin dostusun. O yüzden seninle ilgilenmek benim görevim. Değil mi Purvi?
Ee, ben mutfağa bir bakayım. Yemek pişiyordu.
Neyse bir şey soracağım. Ne yemekten hoşlanırsın? Bugün sana özel yemek hazırlatacağım.
Ben sadece normal bir köy çocuğuyum. Basit bir sebze kavurması yeter de artar bile. Ve biraz da tereyağlı mısır.
O zaman bugün onu yiyeceksin. Yanında bolca saf yağla.
<laughs> Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.